Merhaba arkadaşlar, Didem'in Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine hepinizin evinde sık sık yapılan hem çok pratik hem de herkesin severek içtiği nefis bir çorba hazırlayacağız. Bazen mutfakta saatler geçirmeden kısa sürede lezzetli bir şeyler yapmak isteriz ya, işte yayla çorbası da tam da böyle bir tariflerden biri. Sofraya koyduğunuz anda mis gibi kokusuyla herkesi kendine çeken, yumuşacık kıvamıyla içtikçe içisi getiren bir çorba. Bu tarifimde sizlere yayla çorbasının tam ölçüsünü, tam kıvamını ve asla kesilmeyen garantili yöntemini anlatacağım. Özellikle yeni başlayanların da hiç zorlanmadan yapabileceği dakikalar içerisinde hazır olan bir tarif olacak. Hazırsanız şimdi hep birlikte mis gibi yayla çorbamızın yapılışına geçelim. İlk olarak tenceremizin içerisine 2 su bardağı yoğurdumuzu alıyoruz. Hemen ardından 1 adet yumurtayı da içerisine alıyoruz. Şimdi 2 tepeleme yemek kaşığı unu da içerisine ekliyoruz. Son olarak 1 çay bardağı arpa şehriyeyi de içerisine ilave ediyoruz. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Yoğurt, un ve yumurtanın tamamen birbirine karışması çok önemli. Unun topaklanmamasına dikkat ediyoruz. Karıştırma işlemi tamamlandıktan sonra üzerine 1,5 litre soğuk suyu ekliyoruz. Ve tekrardan karıştırıyoruz. Un suyla iyice bütünleşmeli. Şimdi tenceremizi ocağa alıyoruz. Altını orta ateşte açıyoruz. Ve en önemli aşamalardan biri, çorba kaynayana kadar karıştırmayı asla bırakmıyoruz. Bu aşamada sabırlı olmak çok önemli. Eğer karıştırmayı bırakırsanız çorba kesilebilir ya da un birden kıvam alarak hamurlaşabilir.
O yüzden sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada arkadaşlar çorbanın kıvamını takip etmek gerçekten çok önemli. Yoğurtlu ve terbiyeli çorbalarda en büyük risk kesilme sorunudur. Bunu önlemenin en garantili yolu ise çorba kaynayana kadar karıştırmayı hiç bırakmamak ve ateşi bir anda çok yükseltmemektir. Çorbanızın rengi pürüzsüz olmalı. Topaklanma görürseniz tel çırpıcıyla birkaç tur daha karıştırabilirsiniz. Şimdi sıra sosunu hazırlamaya geldi. Videoda görmüş olduğunuz gibi küçük bir sos tenceresine yaklaşık 50 gram tereyağını alıyoruz. Tereyağının iyice eridiğinden emin olduktan sonra içerisine bir tepeleme yemek kaşığı nane ekliyoruz. Naneyi tereyağında kavuruyoruz. Kokusu çıkmaya başladığında artık sosumuz hazır demektir. Şimdi hazırlamış olduğumuz naneli sosumuzu çorbamızın üzerine döküyoruz. Sosumuzu döktükten sonra şöyle bir güzel çorbamızı karıştırıyoruz. Son aşamada ise bir tatlı kaşığı içerisine tuz ekliyoruz. Tuzu en başında koymuyoruz. Çünkü terbiyeli çorbalarda tuz erken eklenirse çorba kesilebilir. Bu yüzden tuzunu en son eklemek en önemli püf noktasıdır. Ve işte görmüş olduğunuz gibi yayla çorbamız hazır. Dakikalar içinde pişen, tam kıvamında çok lezzetli bir çorba. Ve şimdi geldik en keyifli aşamaya, yani sunuma. Özellikle kış aylarında olduğumuz için yayla çorbası gerçekten içimizi ısıtan en güzel çorbaların başında geliyor.
Soğuk havalarda şöyle sıcacık bir kase çorba hem mideyi rahatlatıyor hem de bütün bir gün yumuşacık bir sıcaklıkla devam ettiriyor. Bugün yapmış olduğumuz bu yayla çorbası hem kıvamı hem lezzetiyle tam bir kış klasiği. Kış günlerinde özellikle sıcak sıcak servis etmenizi öneririm. Üzerine biraz daha nane serpebilirsiniz. Hatta seviyorsanız içine çok hafif pul biber de ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde hazırladık ve ortaya mis gibi dumanı üstünde bir yayla çorbası çıktı. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet ve şifa olsun. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşarak bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerimi de videomun açıklama kısmına ekliyorum. Buradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yine de aklınıza takılan bir şey olduğunda yorumlar kısmından bana yazarsanız gördüğüm anda hemen geri dönüş sağlıyor olacağım. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.